Büyük Karakuyu'da bir tane bu çocuklar için park yapmış mı? Yok. Başpınar'sa, iş sahasıysa organize bizim yanımızda. Bile. Organize bizim yanımızda. İşe ihtiyacı olan varsa zaten organize bizim yanımızda. Sorun gençler için bir halı saha parkı yapmış mı? Yok. Önce, önce gitsin, önce gitsin.
Nerede? Bir de
Depremzedeler daha ortalıkta konteynerlarda rezil olmuşlar. Önce onların sorunlarını halletsinler. Ondan sonra da gelsinler bize ne istediğimizi sorsunlar. Bu Karakuyu'da sorsunlar hele. Bir tanesi konut istemiş mi? Karakuyu halkına komple sorun.
Bizim malımız.
Karakuyu'da bir tane park var mı? İşe ihtiyacınız var mı? Başpınar. Hani nerede? Buraları, meraları satmışlar. Biz Karakuyu'ya konut yapacağız diyorlar. Öyle bir şey yok kardeşim. Burada yer altındaki zenginlikleri çıkartmak için, tamam mı? Ee, yandaşlarıyla beraber burayı satıp yer altındaki zenginlikleri çıkaracak.
Helal olsun.
Başka bir şey yok yani. Burada zaten bizim Büyük Karakuyu köyümüzün sadece merası burası. Başka bir yer yok. Burada çiftçilerimiz hayvanlarını yayıyorlar. Ha burada arkadaşımız başka bir yer kalmamış. Bu derde giderse nerede hayvanını otlatacak bu arkadaşlar?
Şimdi
Nerede malcılık yapacak? Nereye? Biz belediye başkanı istiyoruz. Köy ağası istemiyoruz kardeşim. Tayyip Erdoğan gelsin, o adamı kulağından tutsun. Ben seni belediye başkanı yaptım de, millete köy ağası yaptım demedi. Burada köyün malını satamazsın sen.
helal olsun. Yüzde sekseni. Bu mu karşılığı? Kime satın? Sen benim meramı kime satın? Bana hizmet edecekmiş. Fabrika kuracakmış. Ben fabrikaya ihtiyacım yok.
Şimdi burada
Çöp arabası haftada bir gün geliyor ya. Haftada bir gün on evin çöpünü alamıyor. Adam çöpünü getirip dağa döküyor ya. Doğa böyle mi olur? Belediyeymiş. Neymiş? Fatma Büyükşehir el koymuş buraya.
Mera bizim malımız, söke söke alırız. Mera bizim malımız, söke söke alırız. Mera bizim malımız, söke söke alırız. Mera bizim malımız, söke söke alırız.
Gene ben sessiz kartı adamı sen haklısın. Yapmazlar. Ya yiyecekler daha hazır ki hayvanın otuna da göz diktiler. Ulan bu köyde küçük baş yok. Bak bin, en fazla bin tane bin baş çıkar çıkmaz küçük baş. Büyük başı toplasan beş bin altı bin arası büyük baş hayvan var. Ha şuradan on beş gün sonra bütün meraya çıkacaklar. Daha şu anda ot yok. Nereye götürecek bu? Gelip konuta mı yayacak hayvanlarını? Fabrikada mı yayacak? İstemiyor kardeşim ya. Benim istemediğim şey. Bana niye dayatıyorsun? Ben hayvancılık yapacağım. Benim meramı niye alayım? Benim arsam yok. Benim köyümde göç yok. Ben kendi evimi burada yaparım.
Bana arsa lazım be. Bana arsa.
Ben evime, bana konut yapma. Kendi evimi kendim yaparım ben. Sen gel adaletli bir şekilde beş yüz metreye geçmeyecek bir şekilde ev olmayana arsa vereceğim. Sen yapacağın tek şey bu. Şu anda ona da ihtiyaç yok köyün. Şu anda ona da ihtiyaç yok. Zamanla olacak. Olduğu zaman da yani herkes kafasına göre bin dönüm, iki bin dönüm, on, beş bin dönüm almasın. beş yüz, beş yüz metre.
Parsellesin alsınlar ya. Köyün menfaatine bir şey yapacaksa parsellesin versin köylüye.
Ha fakire böyle şekil var bakacağız. Başka türlü de yok.
Birine
Franco. Gitmiş benim meramı. Kemal Sakallı kendi köyünde fabrika kur. Yavuzeli halka için öyle. Sabahtan akşama kadar kahve kesiyorlar burada. Kur Yavuzeli'ye kur. Kardeşim biz sana fabrika fabrika istemiyoruz. İş yeri istemiyoruz. İşimiz var bizim.
Helal olsun Hasan.